Sayın Erdoğan ekonomik sıkıntıları atlattık dedi, ne düşünüyorsun?
Acaba kendisi inanıyor mu dediğine? <laughs> Kendisine sormak lazım. Ekonomik sıkıntıyı atlattığımıza ben inanmıyorum. Her geçen gün manavın önünden geçiyorsun, zam, kasabın önünden geçiyorsun, zam. Ne bileyim peynir alıyorsun, zam. Yani adam akıllı bir peynir olmuş 300 lira, 250 lira. Biz de bilmiyoruz yani ne kadar bir parayla geçineceğimizi biz de bilemiyoruz. Yani ben de çalışanım, işçiyim.
Asgari ücretle mi çalışıyorsun abi?
Asgari ücretle çalışmıyorum ama iki tane çocuğum var, okula gidiyorlar. Okul masrafları almış başını gitmiş. Yani iki tane İngilizce kitabına 1,5 milyar para vermişim yani. Yani asgari ücretle olsa zaten geçinemeyiz, yaşayamayız ki. İnanılmaz bir durum yani. Bilmiyorum ne diyeceğimi, şaşırıyorum artık. Yani devamlı iş yerine gidip zam mı isteyeceğiz? Onlar da bize ne kadar zam yapacaklar yani? Gideceksin her 3 ayda bir zam mı isteyeceğiz ya da 6 ayda bir zam mı isteyeceğiz? Onlar da haklı, herkes haklı ama ekonomiyi bu duruma getirenler haksız.
Kim haksız?
Aklın yolu bir. Yani asgari ücreti zam olduğu zaman bütün işletmeler her şeye zam yapıyor. Aklın yolu bir. Asgari ücreti zam yapacaklarına temel gıdaya, temel ihtiyaçları fiyatlarını bu kadar olmaması lazımdı. Yani ben 3000 lira alırken geçiniyordum ama 20 bin lira alırken geçinemiyorsun.
Alım gücümüz mü düştü yani?
Alım gücümüz bence %300, %500 düştü yani. İnanılmaz bir şey.
Şimdi vatandaş da diyor ki çarşı pazar dolu, herkes geçinebiliyor demek ki diyor. Herkesin elinde poşetler var diyor.
İnsanların baksınlar bakalım kredi kartı borçlarına, kredi borçlarına ya da ne bileyim kredili mevduat hesaplarına baksınlar. Sağdan soldan aldıkları borçlara baksınlar. İnsanlar bir de anneden babadan kaldığı parayla, ne bileyim arabayla, evle bu şekilde de geçinebiliyor. Bu şekilde yaşamını sürdürebiliyor. Yani annelerimiz babalarımız yapabilmiş. Şimdi ben çocuklarıma yapamayacağım. Yani böyle bir durum var, böyle bir gerçek var.
Peki düzelir mi abi sence?
Ben düzeleceğine inanmıyorum. Ben düzeleceğine inanmıyorum.
Peki ne olacak abi böyle?
Böyle ne olacak? Ya ülkeyi terk edeceksin. Şimdi diyecekler hadi o zaman git diyecekler. <laughs> Bir de böyle bir algı var. Beğenmiyorsan git kardeşim diyecek. Ya beğenmiyorsan git olur mu? Mücadele ediyorsun, kazanıyorsun ama elde yok avuçta yok. Sadece yemek yemeyle, fatura ödemeyle hayat geçer mi? İnsanların ihtiyaçları var, gezmesi var, tozması var, ne bileyim. Yaz geldiği zaman bir hafta olsun tatil yapmak istiyor. Benim söyleyeceğim bu. Hepimiz aynı fikirde olduğumuzu düşünüyorum. Asgari ücretle geçinene de bilmiyorum, aklım almıyor. Çok zor yani. Ben 4 kişilik bir aileyim. Asgari ücretle imkansız, geçinilmez yani. Ama asgari ücret almıyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Erdoğan ekonomik sıkıntıları geride bıraktık dedi. Ne düşünüyorsun?
Aynı soru bu adam da sordu bana ya.
Öyle mi?
Aynı soru sordu vallahi.
Atlattık mı abi ekonomiyi?
Atlattık Allah'ın izniyle, atlatıyoruz.
Hiçbir problem yok.
Hiç problem yok.
Allah rızası için burada da anlat. Ya burada da anlat.
Anlattım, söyledim.
O kanal başka, bu kanal başka.
Aynı soru söyledim.
Dayım sağ olsun bizi savunuyor. Herhangi bir problem yok diyorsun abi.
Başla.
Ya arkadaş soru aynı soru sordu. O da gündem aynı. Sizden mi çaldı ne yaptıysa bilmiyorum da.
Yok canım, çalmadı, öyle düşünmüştür.
Ya aynı soru da şunu söyleyeyim ya.
Gündem olduğu için o da onu sormuş.
Bak şunu söyleyeyim. Ben Erdoğan'a oy veren bir seçmenim. Siz biliyorsunuz zaten Zeynep Hanım takip ediyor zaten biliyorum.
Evet, daha önce de konuştuk. Evet.
Ben Erdoğan'a oy veren bir seçmenim. 3 ay önce bir seçim oldu değil mi? Kriz dediler mi? Siz de sokaklardaydınız. Siz yoktunuz.
Evet abi.
Belki Zeynep Hanım vardı. Ya o zaman da yine patates, soğan güle güle Erdoğan neler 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 dediler. Kriz vardı. Ciddi bir kriz var mıydı? Erdoğan kazandı mı?
Abi.
Kazandı. Yarın seçim olsa yine kim kazanır? Yarın seçim Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kazanır.
Onu bilemeyiz de.
Yarısın Kılıçdaroğlu meydan okudu ya. Kendine güveniyorsan gel dedi. Bir daha seçim yapalım. Bir de Kılıçdaroğlu ne söyledi? Erdoğan dedi ki ya Erdoğan'ı gülerek söyledi bak. Dedi ki Erdoğan'ın kapasitesi nedir ki? Erdoğan protoner nedir o ya? Protoner mi?
Prompter.
Prompter'da konuşuyor. Kendisi de dönüyor böyle prompter'e bakarak konuşuyor. Kılıçdaroğlu da Erdoğan'ın kapasitesi ne olduğunu öğrenemedi. Bak Erdoğan girdi 18 seçimini tamamını kazanmış. 18 seçimde de kendi sandığa gömmüş bir adamdır. Erdoğan kapasitesi budur. Sen her an Erdoğan liderliğini tanıyamadın, çekemiyor. Bak Kılıçdaroğlu 75 yaşında değil mi? Erdoğan 69 yaşında mı? Kılıçdaroğlu şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı aday mı? Aday değil mi? Neden gitmedi, istifa etmedi biliyor musun?
Neden abi?
Erdoğan'ın düşmanlığı bu adam gözünü karartmış, psikolojisini bozmuş.
Ama kim vatandaşlar da diyor ki Kılıçdaroğlu Erdoğan'a çalışıyor diyor.
Bir dinle.
Ne düşünüyorsun?
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Erdoğan onun psikolojisini bozmuş. Onun hayali ne biliyor musun? Allah korusun Erdoğan acaba görev başından ölebilir mi? Allah korusun. Allah sağlık versin. Ya da 5 sene sonra 2028'de Erdoğan da aday olamıyor. Yasal olarak aday olamıyor. 2028'de ben Erdoğan olmadığı yerde ben aday olurum, kazanırım. Sen hayal kur. Sen hayata bu ülkede Erdoğan gider kim gelir? Abi. Abi bir dakika. Abi bizi bak. Bak bir şey tamam ben konuşmuyorum o zaman gideyim.
Yok yok konuş buyur lütfen ya.
Abi baba bir dur ya bir daha. Tamam dinle tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim. Evet sen devam et abi.
Bakın ben ne diyordum ya unuttum vallahi ya. Şimdi bak Kılıçdaroğlu diyor ki anayasal olarak Erdoğan aday olamayacak. Ben seçimi alırım 2028'de.
Diye düşünüyor.
Bak bir şey, ben de söylüyorum burada gençler de dinlesin. Bakın Erdoğan giderse kim geliyor biliyor musun?
Kim geliyor abi?
Hakan Fidan geliyor. Millet Erdoğan'ı arar duracak. Öyle bir lider geliyor ki Erdoğan arkasında. Erdoğan'ın yarım bırakılan bir bir tamamlayacak. Dünya ferman okuyacak. Bak göreceksiniz. Bunu not edin. Erdoğan'dan sonrası Hakan Fidan geliyor. Beklesin görsünler. Muhalefet var ya diyecekti keşke Erdoğan bizim karşımızda rakip olsaydı. Yıllardır Erdoğan'ın düşmanlığı üzerinde siyaset yapa yapa siyaset üretemediler. Güçlendirilmiş parlamenter sistem dediler, yenemediler. Patates soğan dediler, Erdoğan'ı deviremediler. Çünkü ne diyor? Erdoğan ne kadar Erdoğan düşmanı varsa etrafında bir dakika dur.
Şimdi bir nefes al ve ben gireyim. Ya ben de gireyim.
Erdoğan düşman bir saniye dur. Ne kadar bir dakika.
Ya Allah Allah. Konuşturmuyor bizi ya. Şimdi sıra bende.
Herkese abi lütfen çok özür diliyorum. Abim
Yo ama
Tamam
bitirsin.
buradan girmem lazım.
konuşacağız.
Ama
Konuşacağız tamam.
Virgül aldı.
lafı bit ama
Tamam.
Virgül koydum.
<laughs> ama lafı
Tamam.
Ya virgül koydum.
ama
Hayır.
Sözün yarı kaldı.
Peki. Bak şimdi dinle. Ey Amerika dedik mi? Amerika'ya posta koyduk mu? Koyduk. Boruyu koy gibi koyduk. Peki Merkel'e ey Merkel.
Dur ama bir nokta koy oraya. Erdoğan Amerika seçimden önce bütün Batı yanına aldı, ne söyledi? Dedi ki biz Erdoğan'a darbe yaptık gönderemedik bir türlü deviremedik dedi. Bir saniye dur ya sözüm bitmedi. Dedi bir saniye dur. Erdoğan'ı dedi seçimle ancak dostlarımızla beraber yenemezdik.
araya dur gel gel gel.
Erdoğan Amerika güzel bir koydu mu? Sandıkta yendi mi?
Tamam.
Ha yendi.
Çok güzel, ben devam ediyorum.
Bırak. Koydu Erdoğan.
Sakin sakin olun, sakin olun.
Ve sonra ne dedi Tayyip Erdoğan? Ey Merkel dedi. Dedi mi? Dedi. Bak şimdi boru geliyor arkadaşlar, boru.
Gerek yok. Sakin olun.
<laughs> Bak Amerika dedi ki, ne diyor lan bu dedi. Amerika dedi ki kendine bir oyuncak buldu, ellemeyin oynasın. Biz işi bitirelim.
Amerika bizi böyle aldattı. Derken İsrail'i çağırdı Suudi Arabistan. Gel buraya dedi, konuşmamız lazım dedi. Bak dedi bu ne yapıyor dedi. Osmanlıcılık oynuyor bu dedi. Sonra biz dünya beşten büyüktür dedik. Amerika ne yaptı biliyor musun? Çin'i yanına aldı. Hindistan'ı da yanına aldı. Bak can damarınız Putin'di. Putin'in iflahını, damarını kestiler. Neyle mi? Hindistan baharat yolu adı altında yeni bir Akdeniz güzergahı çizdiler. Putin geberdi. Putin tuttu utanmadan. Neydi lan o Kuzey Kore maydanoz muydu şey? Kimyon mu ne adı o? Kimyon, kimyon. Lan ben maydanoz dedim adam. Kimyon, Tataringo. Gitmiş Moskova'da Putin S-56, US-56 uçağını bak diyor, uçak ne güzel diyor. Artık var ya kimyonun yanına kaldı. Kimyona kaldı Putin.
Şu anda var ya bir şey söyleyeyim. Morali bozuk olan gençler şu anda seni beni dinliyor, keyfine bakıyor, gülüyorlar, eğleniyorlar. Bu da güzel bir şey yani, ne yapalım.
Ya psikolojileri bozuk.
Gençlerimiz de eğleniyorlar.
Ya psikolojileri bozuk. Morale ihtiyaçları var. Ya ne yapalım, topluma boru döşemeden gaz veriyoruz. Lan <laughs> Allah'ını seversen Gabar'da petrol bulma, yalvarıyorum. Allah iflahımızı kesti senin o petrolün. Süleyman Soylu da böyle yapıyordu. Petrol bulduk. Oh! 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 Karadeniz'de ne bulduk? Üçün biri. Lan ne petrolü? Ne doğalgazı? Sonra o Abdurrahman mıdır nedir? Açın doğalgazı, açın kombileri. Lan bir açtık giren girene. <laughs> Gabar'da baktık lan burada petrol bulduk dedi. Lan Gabar'da deniz var mı dedik. Kim götürdü lan bu denizi oraya? Lan Gabar'da deniz yok, gemi yok mu gemi? O petrol nasıl gitti oraya? Demir yolu yok lan, neyle götürdün? At eşek deveyle bu kadar gitmez. Onu da yaptık dedi. Süleyman Soylu dedi ki ben güzel oynuyorum galiba. Bir şutladılar onu var ya. Şut o biçim gidiş gidiş. Şimdi arkadaşlar yeni bir dünya kuruldu. Dünya dizayn edildi. Yeni bir dünya kuruldu. Bundan haberiniz olmasın diye üsteleme yapıyorlar. Burada bu bölgede ekmeği yiyecek Amerika, İsrail, Suudi Arabistan. Şimdi Sisi bize öpücük verecek. Sisi'yi çağırıyor ya. Sisi oralı bile değil. Niye? Çünkü bize bir öpücük lazım. Nerede? Akdeniz'de. Sisi bizi eğer öperse Süveyş kanalından geçeceğiz. Ekmek yoksa yok. Bakın Akdeniz diye bir deniz yok artık arkadaşlar. Şimdi sizinle yok şöyle diyorlar, yok böyle diyorlar ama günü geldiğinde beni hatırlayın ve şöyle diyeceksiniz. Lan hakikaten balık kucağımızdayken nasıl oldu avucumuzun içinden kaçtı gitti, anlıyor musun?
Karadeniz eskiden gölmüş amca.
Karadeniz eskiden göl müymüş?
Gölmüş.
He, Karadeniz göl mü?
Karadeniz eskiden göl değil miydi amca?
Gölmüş, alkışlayayım bak göl.
Amca bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ben 25 yaşındayım.
Maşallah.
27 yıldır İtalya'da yaşıyorum. Böyle bir şey yok.
Ne yok?
Bizim ülkemizdeki gibi olaylar İtalya'da yok.
Bizim ülkemizde olaylar ne?
Vallahi ben 27 yıldır orada yaşıyorum ama 25 yaşındayım.
25 yaşında. Sayın Erdoğan dedi ki ekonomik sıkıntıları atlattık dedi. Ne düşünüyorsun?
Kur korumalı mevduat hesabı ne oldu? Duruyor bankalarda.
Ne kadar? 3,5 trilyon lira. %60'ı bankaya gitse, %60'ı dövize gitse iflahımız kesilecek. Tir tir titriyor. Ekonomi düzeldiğinden bahsediyor gibi. Sığırın kilosu kaç para? Kuşbaşı 400 lira. Kıyma kaç para? Ev kiraları ne kadar? Elektrik ne kadar? Ürettiğin elektriği doğalgazdan üretiyorsun. Doğalgaz parası düşer mi? Düşmez. Elektriğin fiyatı düşer mi? Bir yanlış yapıldı ki müthiş bir yanlış. Hazreti İbrahim'le Nemrut kavga ettiler. Nemrut dedi ki ben Allah'ım. İbrahim itiraz etti. Hayır dedi. Ben Allah'ım. Sen Allah'san dedi güneşi batıdan doğdur, doğudan batır da göreyim seni. Benim Allah'ım dedi güneşi doğudan doğduruyor, batıdan batırıyor. Vay sen misin bunu söyleyen? Şimdi böyle bir şey. Yani ne dedi Cumhurbaşkanı? Hani o söyledi ya.
Sıkıntıları atlattık mı yani?
Ne dedi? Faiz sonuç enflasyondur dedi, değil mi? Halbuki enflasyon sonuç faizdir. Ne demek oldu bu? Hani Hazreti İbrahim dedi ya, sen eğer Allah'san güneşi batıdan doğdur da doğudan da batır göreyim seni. Sonra ne oldu? Mehmet Şimşek'i buldu geldi. Her şey güzelse niye Mehmet Şimşek? Neden Mehmet Şimşek? Getirmeseydin Mehmet Şimşek'i getirdi. Bakın neden seçimleri kaybetti değil mi diyelim? İstanbul şu bu. Şöyle diyecek. Ya bu Mehmet Şimşek'i biz getirdik buraya. Adam gibi yönetsin. Tuttu dövizi serbest bıraktı. Faizleri yükseltti. Mazota zam, benzine zamı bu yaptı. Kiralar bunun yüzünden arttı. Bizim dönemimizde mazot 19 liraydı. Dolar 17 lira 50 kuruştu. Hep bu Mehmet Şimşek yaptı. Bak şimdi zamı Allah yaptı diyenler Mehmet Şimşek'e söyler mi bunu, söylemez mi? Söyler. Anlaşıldı mı? Onun için Mehmet Şimşek burada bir ekonomik kobay. Kobay gibi kullanılıyor ya. Çünkü istediği an sepetleyebilir. Yani durum vaziyet bu. Düzelir mi bilmiyoruz. Yeni kurulmuş bir dünya dizaynında, yeni kurulmuş bir dünyada yer alırsak alırız. Avrupa Birliği'ne posta koymanın bir alemi yok. Avrupa Birliği parlamentosuna da posta koymanın alemi yok. Avrupa'ya biz lazımız. Avrupa bize lazım. İhracatımızın %60'ını oraya yapıyoruz. Tek çare ve kurtuluşumuz orası. En kolay satılan şey dindir. Alıcısı çoktur ama kullanıcısı yoktur.
Çok teşekkür ederim abi.